Merhaba arkadaşlar. Balık avında üç, üç T L'ye balıkçı eldiveni yaptım ben. Ben parmaklarını kestim. Şöyle. Spinle falan her şeyde kullanabilirsiniz. Şöyle. Spin avında. Hmm. Bu şekilde. Tane ben üç, üç liraya aldım eldivenleri. üç T L. Boya malzemeleri satan yerlerde var. Bunu çıkarıyoruz. Siz de parmaklarını kesip kullanabilirsiniz. Bu da sörf için arkadaşlar. Sörf avcılar için yaptım. Tek parmak. Böyle elinize giyiyorsunuz. Parmaklarını kesiyorsunuz. Misine elinizi kesmesin diye atarken sörf avında kullanabilirsiniz. Bunu kesmiyoruz. Bu çünkü balığı tutmak için çok rahat olur. Balığın kılçık şeyi batmaz. Kılçıkları batmaz. Elinize rahat eder. Bunu da çıkarıyoruz. Tekrar giyiyoruz. Arkadaşlar bununla iğnenizi de bağlayabilirsiniz. Misinanızı bağlayabilirsiniz. Hiçbir şekilde etkilemeyecek. üç T L tanesi. Boya malzemeleri satan yerlerden alabilirsiniz. İnşallah herkese faydalı olur. İmkanı olmayanlar alabilir. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Herkese rast gelsin.